Al abi oralarla al. Ne konuşursa arkadaş al.
Tamam.
23-11-2005 toplandı.
Açıldı mı?
Hı.
Açıldı, devam.
23 11 yani değil mi? 11.
Evet.
Yemeğe de çek hadi.
Çekiyorum abi. Yemek full çıkıyor.
Buyur Yalçın abi.
21 Kasım 2005. Değerli hemşerilerimiz ve sayın müzik sevenler, yani ehli aşina olanlar,
Vay yatayım ben.
Yasin'in malikanesinde toplanmış bulunuyoruz. Arkadaşımız Bay Yasin'in malikanesinde toplanmış bulunuyoruz.
Şimdi de göster yani.
Kardeşimiz Yasin Bey'in. Ve buraya Konya'mızın en nadide çalgı üstadlarından ve müzik aşinalarından bu akşam yemeğine mütakip programımıza birazdan başlayacağız. Ve Ali Rıza abimin böyle özel tavuk sotesi ve sumaklı soğanlar, efendim
Arabaşlar.
arabaşlar vesaire işte Konya yemekleri yedikten sonra çalgı müzik programımıza başlayacağız.
Hasan az geri çekil Hasan. Hasan az geri çekil Ali Rıza abi alayım.
Çok değerli ustamız ve büyüğümüz, sayın hocamız Bay Muharrem Ejder, Divansaz.
Aslan.
Yine Konya'mızın en nadide utlarından Bay Udi Üstad Ali Korkal.
Estağfurullah, estağfurullah.
Yine çok saygın divan üstadımız Bay Yasin Bağcı. Yine divan saz üstadımız Bay Makineci Ali. Kıymetli Kanun Yalçın Meydan ve
Yok yok.
bağlama ve saz üstadımız Ali Rıza Kuloğlu.
Kuruoğlu.
Ali abi bak bir oraya.
Solistlerimiz, Konya'mızın 3 solisti vardı.
Ritim seksiyon.
Cennet abimiz, Sayım abimiz, bir de Kahveci Ali abimiz vardı. O artık diskalifiye oldu. İki tane söyleyen üstadımız Konya'mızın. Bunlar üzerine ses söyleyen yoktur. Birazdan programımız başlayacak. Bay Hasan ve Ali kardeşimizin kameralarına ve teyplerine de ebedi hatırası nedeniyle Konya peşrefine müteahhit Konya millilerinden programımıza başlayacağız. Sevgili dinleyiciler, programımıza Bay Ali Bey'in bir uşak taksimine müteahhit başlıyoruz.